Dinliyoruz amca seni. Bütün Türkiye seni dinliyor.
Şimdi Rize'mizin sorunu şu. Bizim bu memleketimizde tek çay var.
Bir dakika, bir dakika beyefendi.
Bizim memleketimizde tek çay var. Benim 6 tane evladım var. 6 evladıma taksim ettim erazilerimi. 4'e donum düştü. Peki soruyorum, bu et nasıl alacak? Yani 6 tane evlada 4'e donum düşen bir arazide 6'sı da işsiz. Devletten bir iş yapamadık. Bir çocuğum da askerde vuruldu. Şınak'ta vuruldu. Tahsin Çiller'in zamanında.
Şimdi Gazi mi?
Bak bir dakika müsaade. Tahsin Çiller zamanında vuruldu. Sağ olsun Çiller bunu Ankara'ya getirip tedavi ettiler. Fakat çocuğun sıhhati güzel. Fakat psikoloji bozuk.
Ha.
Çocuk oldu 40 yaşında, evli değil. Ben de Rizeliyim. Ben de bir vatandaş değil miyim? Bir baba değil miyim? Ha?
Tabii hepimiz.
Buna dörde dönüm çaylıklarda.
Ne istiyorsun amca? Ne istiyorsun?
Şimdi ne isteyebilirim? Ne diyebilirim? Biz ilkokul mezunu, derdimizi anlatacak kişi değiliz ki beyefendi.
İşte anlatıyorsunuz canlı yayın.
Sağ olsun bak sağ olsun Ford geldi burada, size çok çok sağ olun.
Evet.
Allah razı olsun.
Sağ olun. Sizin için geldik.
Bizim Rize'nin sorunları çok. Ben petekçiyim. Ben kestane balım var. Şu anda evimde balım var. Satamıyorum. Neden satamıyorum efendim biliyor musun? Burada esnaflar büyük kira veriyorlar. Nerede bir Gürcü balı varsa kestane balı götürüyor buraya yığıyorlar.
Ha.
Bunları satıyorlar. Doğru İstanbul'a değil. Değil ya bu Rize balı mı değil, bu lazım değil. Bunu istemem. Bizim mallar da mahvoldu.
Ha. Peki. Dur.
Perişan oldu beyefendi.
Seni bir daha